Yeni bir savunma medya analiziyle birlikteyiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle Katar'ın Aselsan tarafından geliştirilen entegre çelik kubbe hava ve füze savunma mimarisiyle ilgilenmeye başlamasının bölgesel anlamda ne ifade ettiğini konuşacağız. Bu gelişme yalnızca bir savunma alım ihtimali değil, aynı zamanda Orta Doğu'nun güvenlik mimarisinde yeni bir dönemin işareti olarak da öne çıkıyor. Katar son yıllarda bölgesel tehdit algılarını yeniden değerlendiriyor. Özellikle İran'ın artan füze kabiliyetleri, Yemen kaynaklı uzun menzilli tehditler ve bölgedeki genel hava savunma rekabeti, Doha yönetimini daha entegre bir savunma sistemine yönlendiriyor. 2022 Dünya Kupası sonrasında savunma modernizasyonuna hız veren Katar, artık yalnızca dış tedarikçilere bağlı kalmak istemiyor. Dost ve stratejik ortak olarak gördüğü Türkiye ile teknoloji temelli bir işbirliğini tercih ediyor. Bu noktada Aselsan'ın geliştirdiği çelik kubbe mimarisi öne çıkıyor. Sistem, radar ağları, komuta kontrol merkezleri, sensör füzyonu ve önleme sistemlerini tek bir çatı altında birleştiren bütünleşik bir çözüm sunuyor. Bu sayede hem balistik hem de düşük irtifa tehditlerine karşı katmanlı koruma sağlanabiliyor. Türkiye açısından bakıldığında bu sistemin olası ihracatı yalnızca ekonomik bir kazanç değil, aynı zamanda bölgesel savunma diplomasisinin yeni bir aşaması anlamına geliyor. Türkiye son yıllarda savunma sanayisinde dışa bağımlılığını azaltarak önemli bir dönüşüm gerçekleştirdi. İnsansız hava araçlarından kara sistemlerine, radar teknolojilerinden elektronik harp çözümlerine kadar birçok alanda ihracat kapasitesini artırdı. Bu birikim artık bölgedeki ülkelerin de dikkatini çekiyor. Katar'ın yanı sıra Suudi Arabistan ve Umman gibi ülkelerin de benzer sistemlerle ilgilenmesi, Türkiye'nin savunma alanındaki etkisinin Körfez coğrafyasına doğru genişlemesine zemin hazırlıyor. Bu gelişmenin bir diğer boyutu da jeopolitik. Katar'la Türkiye arasındaki militer işbirliği uzun süredir devam ediyor. Olası bir çelik kubbe anlaşması iki ülke arasındaki savunma ittifakını daha kurumsal ve teknolojik bir düzeye taşıyacaktır. Aynı zamanda bu durum, batılı tedarikçilerin bölgedeki etkisini kısmen dengeleyebilir. Yani Aselsan'ın sistemi yalnızca bir teknoloji ürünü değil, aynı zamanda Türkiye'nin artan diplomatik kapasitesinin de bir yansıması olarak görülmeli. Sonuç olarak Katar'ın Aselsan'ın entegre hava savunma çözümüne ilgisi, Türkiye'nin savunma sanayi ihracatındaki yeni evresini temsil ediyor. Bu adım hem iki ülke arasındaki stratejik ortaklığı güçlendirecek, hem de Türkiye'yi bölgesel bir güvenlik sağlayıcısı konumuna biraz daha yaklaştıracak gibi görünüyor. Yeni analizlerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın.